Çalışmayla durmak yok, yola devam diyeceğiz. Zira kardeşlerim, C H P karanlığının karabasan misali çöktüğü tüm vilayetlerimiz, buralarda yaşayan vatandaşlarımız sabırsızlıkla neyi bekliyor biliyor musunuz? otuz bir Mart'ı bekliyor. otuz bir Mart gelsin de biz bunlardan kurtulalım diyorlar. on dört ve yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde elde ettiğimiz kritik başarıyı otuz bir Mart'ta tekrarlayarak yerel yönetimlerde de yeni bir dönemi başlatacağız. Bunun için yapmamız gereken bellidir. Kapısı çalınmadık hane, hali hatırı sorulmadık vatandaş bırakmayacağız. Çarşıda, pazarda, sokakta, kahvede daima insanımızla beraber olacağız. Kardeşlerim, tevazudan taviz vermeyeceğiz. Zira AK Parti'nin mensupları tevazu ehlidir. Gurur, kibide, kibir abidesi değildir. Buna çok dikkat edeceğiz. Kibre kesinlikle kapılmayacak. Hangi görüşten, hangi kökenden olursa olsun vatandaşlarımıza karşı her zaman tevazuyla yaklaşacağız. Muhalefetin bizi bölmesine, aramıza nifak tohumları ekmesine, bizi kendi sığ gündemiyle oyalamasına fırsat vermeyeceğiz. Özellikle gençlerimizin muhalefetin bir türlü bitmeyen koltuk kavgalarına bakıp da siyasete küsmesine, siyasetten uzaklaşmasına mani olacağız. Bunların yaptığımızda Allah'ın izniyle otuz bir Mart'ta da çok büyük bir zaferin bizleri beklediğine inanıyorum. Sizlerden davamıza, partimize ve ittifakımıza sahip çıkmanızı bekliyorum. Sizlerden omuzlarınızdaki ağır yükün bilinciyle gece gündüz demeden çalışmanızı istirham ediyorum. Sizlerden evlatlarımıza bırakacağımız en büyük miras olan Türkiye yüzyılının inşasına tüm kuvvetinizle omuz vermenizi rica ediyorum. Sizlere güveniyorum. Sizlere inanıyorum. Değerli kardeşlerim, biz bu seçimde de farklı bir uygulama yapıyoruz. Nedir bu farklı uygulama? Parlamentoyu çalışmalarımızın içerisinde hemen hemen hiç değerlendirmedik.
Yeni, geniş, kapsamlı bir ekiple partimiz teşkilatını oluşturduk. İstedik ki çok daha farklı bir çalışma ekibiyle parti teşkilatını oluşturalım. Yayılmacı bir yapımız olsun ve onlarla çalışmamızı sürdürelim. Rabbime şahsıma sizler gibi yol ve dava arkadaşları bahşettiği için hamd ediyorum. Her birinize sabrınız, vefanız ve aşkınız için teşekkür ediyorum. Bize inandığınız ve güvendiğiniz için sizlere şükranlarımı sunuyorum. Sizlerden şehirlerinize döndüğünüzde tüm kardeşlerimize selamlarımızı, muhabbetlerimizi iletmenizi istiyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
AK Parti Genel Başkanı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Ve ülkemiz adına, milletimiz adına Sayın Cumhurbaşkanımızla gurur duyduğumuzu bir kez daha ifade etmek istiyoruz.
Sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan
Değerli konuklarımız, bir duyurumuz olacak. M K Y K üyelerimiz program sonunda genel merkeze gitmeleri gerekiyor. Orada bir toplantı gerçekleşecek. Onun için buradan ayrıldıktan sonra genel merkeze gitmenizi sizlerden istirham ediyoruz.
Tayyip Erdoğan.
Ezilenlerin gür sesidir o. Suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan, gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Aşığı, o milyonların umut ışığı, mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan.